Herkese merhaba. Üniversite hayatına adım atan ya da atmak üzere olan herkesin aklındaki o büyük konuyu masaya yatırıyoruz. KYK. Yani Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun burs ve kredi sistemi. Biliyorum ilk bakışta biraz karmaşık görünebilir ama hiç merak etmeyin. Bu sistemi adım adım en anlaşılır haliyle çözmek için tam da doğru yerdesiniz. O zaman gelin hepimizin aklındaki o temel soruyla başlayalım. KYK bursu ya da kredisi için nasıl başvuru yapılıyor ve daha da önemlisi bu süreçte bilmeniz gereken hani o aman dikkat denilen kritik kurallar neler? İşte tüm bu bölümde bu soruların cevaplarını tek tek net bir şekilde vereceğiz. Haydi o zaman hemen başlayalım. İşe en temelden, yani herkesin kafasını karıştıran o meşhur ikiliden başlıyoruz, burs ve kredi. Bu iki kelimeyi sürekli yan yana duyuyoruz, değil mi? Ama aslında aralarında gece ile gündüz kadar fark var. Gelin bu farkı bir netleştirelim önce.
Bakın, aradaki en temel, en kritik fark şu. Burs, karşılıksız. Yani devletin size verdiği bir destek, bir hediye gibi düşünebilirsiniz. Geri ödemesi yok. Genellikle de öğrencinin ihtiyaç ve başarı durumuna bakılarak veriliyor. Kredi ise adından da anlaşıldığı gibi bir borç. Okul bittikten 2 yıl sonra geri ödemeye başlayacağınız bir borç para. Siz başvurduğunuzda sistem sizi her iki duruma göre de değerlendiriyor zaten.
Hatta resmi yönetmeliğe baktığımızda tanım o kadar basit ve net ki, burs için aynen şöyle diyor: öğrenciye karşılıksız verilen para. İşte bu kadar. Altını çiziyorum, karşılıksız. Yani hiçbir geri ödeme derdiniz yok. Tüm sistemin temeli de bu aslında. Kredinin tanımı da yine yönetmelikte çok net. Borç para. Genellikle burs alamayan ya da burs hakkını mesela derslerdeki başarısızlık gibi bir nedenle kaybeden öğrencilere sunulan bir seçenek bu. Unutmamak lazım. Bu para eninde sonunda geri ödenecek.
Tamam, farkı anladık. Peki bu desteklere kimler başvurabiliyor? Bu herhalde en çok sorulan sorulardan biridir. Gelin şimdi kimlerin bu sisteme dahil olabileceğine bir bakalım.
Aslında kapsam oldukça geniş. Yani ister ön lisans, ister lisans okuyun, hatta yüksek lisans veya doktora yapıyorsanız da başvurabiliyorsunuz. Sadece birinci sınıflar değil, ara sınıftaki öğrenciler de aynı şekilde başvuru yapma hakkına sahip. Kısacası yüksek öğrenimdeyseniz kapı size açık. Şimdi geldik en can alıcı noktalardan birine. Başvuru yapabilmek bir şey ama burs almaya hak kazanmak bambaşka bir şey. Çünkü yönetmelik kimlerin burs alamayacağını altını çizerek ve çok net bir dille belirtmiş.
Yönetmeliğin 9. maddesi bu konuda hiç esnek değil. Bazı durumlar varsa burs almanız mümkün değil. Mesela daha önce KYK'dan burs ya da kredi aldıysanız sistem sizi direkt eliyor. Veya başka bir devlet kurumundan zaten burs alıyorsanız da aynı şekilde. Sigortalı olarak asgari ücret veya üstünde maaşla çalışıyorsanız yine burs alamazsınız. Bir de okulunu uzatanlar, yani normal öğrenim süresini aşanlar ile polis akademisi ve askeri okul öğrencileri de bu listenin dışında kalıyor.
Tamam, kimlerin başvurup kimlerin başvuramayacağını öğrendik. O zaman gelelim işin en pratik kısmına. Başvuru nasıl yapılıyor? Hadi gelin bu süreci adım adım birlikte takip edelim. Süreç aslında çok basit çünkü her şey e-Devlet üzerinden yürüyor. İlk adım e-Devlet'e girip arama kısmına KYK burs başvurusu yazmak. Sonra karşınıza bir form çıkacak. Burada size ve ailenize ait ekonomik, sosyal bilgiler sorulacak. İşte bu kısmı eksiksiz ve dürüstçe doldurmak çok önemli. Ve tabii ki göndermeden önce her şeyi 2 hatta 3 kez kontrol edip son başvuru tarihini kesinlikle kaçırmamak gerekiyor. Bakın, buranın altına özellikle çizmek istiyorum. O forma yazdığınız her bir bilgi, devletin diğer kurumlarındaki resmi kayıtlarla, yani SGK, tapu, nüfus kayıtları gibi yerlerle tek tek karşılaştırılıyor. Annenizin, babanızın maaşından tutun da üzerinize kayıtlı bir şey var mı her şeye bakılıyor. Yani en ufak bir yanlış beyan bursunuzun çıkmasını engeller, hatta çıksa bile sonradan iptal edilmesine sebep olur. Ve bu söylediğim sadece bir tavsiye değil, bunun yasal bir dayanağı da var. Yönetmeliğin 18. maddesi, kuruma sizin verdiğiniz bilgileri burs aldığınız süre boyunca istediği zaman araştırma yetkisi veriyor. Yani başvuruda söyledim bitti diye bir şey yok. Durumunuz her an kontrol edilebilir. Kısacası bu işin şakası yok. Doğruluk bu sürecin altın kuralı. Diyelim ki her şeyi doğru yaptınız, başvurunuz kabul edildi ve bursu kazandınız. Harika. Ama iş burada bitmiyor. Asıl macera şimdi başlıyor. Çünkü o bursu almak kadar, mezuniyete kadar korumak da önemli. Bunun da belli başlı şartları var. Bursunuzun devamı için aslında 3 basit kural var. Birincisi ve en önemlisi, derslerinizdeki başarı. Yani okulunuzun belirlediği not ortalamasının altına düşmemeniz gerekiyor. Kısacası başarısız olursanız burs kesilir. İkincisi, okuldan bir dönemden fazla izinsiz uzaklaşamazsınız. Yani kaydınızı dondurursanız dikkatli olmalısınız. Bir de güzel bir detay var. Eğer okul değiştirirseniz, önceki okulunuzda başarılı olduğunuz sürece bursunuz yeni okulunuzda da devam ediyor. Ve şimdi geldik madalyonun diğer yüzüne. Hani o pek konuşulmak istenmeyen ama mutlaka bilinmesi gereken kısma, tehlikeli bölgeler. Yani bursunuzu hangi durumlarda kaybedersiniz? İnanın bana bu kuralları bilmek, bursu kazanmak kadar hatta belki daha da önemli. Öyleyse soruyu net bir şekilde soralım. Hangi hatalar ya da durumlar bursunuzun kesilmesine neden olabilir? Yönetmelik bu konuda oldukça açık ve bize net bir liste veriyor. Sebepleri birkaç başlıkta toplayabiliriz. En bilineni madde 24'te de belirtildiği gibi akademik başarısızlık, yani derslerden kalırsanız bursunuz kesilir. Okulu bırakırsanız ya da kuruma haber vermeden uzun süre ara verirseniz de aynı şekilde. Bir de disiplin konusu var ki çok önemli. Okuldan ya da kaldığınız KYK yurdundan atılırsanız bursunuz da anında kesilir. Bunların dışında Allah korusun 6 aydan fazla kesinleşmiş bir hapis cezası alırsanız ya da ben artık istemiyorum deyip kendiniz vazgeçerseniz de bursunuz sonlanır.
Tüm bu sebepleri bir kenara koyalım. Peki ya en başta uyardığımız o konu başınıza gelirse? Yani başvuruda yanlış bilgi verdiğiniz sonradan anlaşılırsa? İşte o zaman ne olur? Söyleyeyim, sonuçları gerçekten çok ciddi.
İşte yönetmeliğin 31. maddesi bu durumu net bir şekilde açıklıyor. Ödenen burs miktarı kurum tarafından yasal faiziyle birlikte geri alınır. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Sadece bursunuz kesilmiyor. Size o güne kadar ödenen bütün parayı üstüne bir de yasal faizini ekleyerek devlete geri ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bu gerçekten de tüm süreçteki en büyük ve en tehlikeli risk.
Sonuç olarak şunu unutmamak lazım. KYK başvurusu öyle sadece doldurup gönderdiğiniz bir form değil. O aslında sizin dürüstlüğünüze ve sorumluluklarınıza dayanan, geleceğinize attığınız bir imza. Biz de bu bölümde bu imzayı atarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalıştık. O yüzden şimdi son soru şu. Geleceğinize attığınız bu imzayı ve bu değerli desteği sonuna kadar korumaya hazır mısınız?